Günaydın. Kahvaltımı hazırladım. Şimdi kalktılar çocuklarım. Bal. <laughs> Yerim seni.
Günaydın.
Günaydın.
Saati göster.
Evet, saat şu an e, sekize on var. Evet, kuzucuklarım gidiyorlar. Polo da gidiyor.
Anne. Islak mendil getirir misin? Ayakkabı pis.
Hem köpeği almaya çalışıyorum hem ıslak mendil almaya çalışıyorum. Şey, e, köpek kucağımda. Al. Polo. Polo. Pişt. Çok hareketli.
Baba baba baba. Ay. Ay ben seni aşağı kadar nasıl?
Beslenmesi de var.
Öpeyim.
Bye.
Tekrar. Tekrar. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Yapamıyorum o yüzden şöyle yapabiliyorum.
Tamam yapma, görüşürüz. <laughs> Kurban olduklarım. Ben de şimdi etrafı toparlayacağım. Evet, şu an saat e, gece on bir buçuğa geliyor. Baran benden patates püresi istedi. Şimdi patates püresi yapıyorum. Tereyağı ve kaşar peyniri koydum. Şimdi ben bunu güzel bir şekilde ezeceğim. Evet, e, ezdim. Şimdi borcamı alacağım. Belki çocuklarım benden bir şey istesin. Saatin hiçbir önemi yok. E, kumpirimi hazırladım. Şimdi fırınıma atıyorum. Bence bu kadar yeter pişti. Şimdi çıkartıyorum. Kumpirin son halini çekmeyi unuttum ben. Bu şekilde bitti. Baran e, Şevval'e de götürdü <laughs> şimdi. Bisikletle birlikte gidecek. Götürüp gelecek.
Tanemi okula bıraktım. Ben şimdi çarşı tarafına geçiyorum. E, yürüyerek yağmur yağıyor. E, annem bekliyor Kader'le birlikte. Hep birlikte e, vergi dairesine gideceğiz. Oradan banka işleri falan. Bakalım bugün nasıl geçecek bilmiyorum. Ben erkenden kalktım. Yürüyüş yapa yapa çarşıya geçiyorum. Ortalama kırk beş dakika falan sürüyor çarşıya. Ee, benim oradan çarşıya geçmek. Dolmuşla gitsem daha geç gidiyorum. Çünkü dolmuş çok geç geliyor, çok geç çıkıyor. O yüzden yürümeyi tercih ettim. Hem hava alıyorum, iyi geliyor. Annemle buluştuk. Ee, Giresun'da bizim fırın diye bir fırın var. Oranın simidi çok meşhur.
Bu nasıl ha?
<laughs> Çünkü simit vardı ağzında.
Evet.
Nereye şimdi? Hadi hemen. Şimdi vergi dairesine gidiyoruz. Yağmur yağıyor, şemsiyemiz yok. Bu şekilde. Annem.
Nasıl bıraktık arabayı?
Efendim?
Arabayı nasıl bıraktık?
Ne arabası?
Vergi dairesi yakında mı zannediyorsun sen?
E, meydanda değil mi?
Ne meydanı kızım?
Nerede?
Aa ileride.
Ciddi misin? Bak ben bilmiyordum.
Hı.
<laughs> Tamam, şimdi nerede bekliyorum? Şurada bir yerde dolmuş. Aa, durak var. Durakta bekleyeceğiz. Dolmuş durağına gidiyoruz.
Kader arkadaş. Kader telefona bakmıyor. Geleyim diyor, çıkayım diyor. Telefona bakmıyor. Bekleyik bekleyik yok. En sonunda bıraktık geldik. Yani biz bunu vergisini zorla baktırsınlar diye uğraşmıyoruz.
Ya şimdi banka işlemleri de var. Öğleden önce onları da halletmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Hepsini halletmemiz gerekiyor. Saat dokuzda dedik. dokuzda diye haberleştik. Saat on oldu. Hala bekliyoruz, ortalıklarda yok. Artı telefonlara da bakmıyor.
Annesinin, annesinin yanında. Çocuklara kahvaltıyı annesi de hazırlayabilirdi. Kader annesinin yanında. Oradan gelemedi. Sen çocukları yalnız bıraktın geldin. Ben yukarıdan geldim. Kader bir saat daha bekletti bizi. Üstelik dokuzda geleceğiz diyen Kader. E, gidelim diyen Kader.
Bak, oğluma kahvaltı hazırlamadan çıktı.
Ben de Kader, <laughs> kaderin hilesiyeyim ben. Evet.
Evet, şu an çoktan biz e, işimizi sanırım yarılamıştık.
Kader adamı ben çıldırttı.
Yani işimizi yarılamış, yarılamıştık.
Ha burada.
Şurada dolmuş bekleyelim.
Ha. Bacağım mahvoldu kız. Ta nereden geldim ben ya? Baban namazı.
Şimdi hangi dolmuşa biniyoruz? Ay, ay. <laughs>
<laughs>
Ya.
Oranın dolmuşu ne deniyor acaba?
Şimdi vergi dairesinden çıktık. E, Ziraat Bankası'na gidiyoruz.
Geliyor gelmekte olan. <laughs>
Rüzgar var, rüzgar, deniz kenarı burası.
Evet.
Soğuk.
Evet, bayağı soğuk.
İyice sarıldım böyle. Yürüyerek gidiyor.
Geziyoruz işte. O soğuğu yiye yiye geziyoruz.
Yakın zaten. Soğuk yakın ama ki.
Evet.
Şey anlatsana şey macerasını.
Neyi?
Heh.
Dolmuş.
Dolmuş bizi nereye götürdü?
Dolmuş macerası. <laughs> Evet. E, ben vergi dairesini bilmiyorum. Bu tarafları çok fazla bilmiyorum. Genelde ya çarşı ya da Teyyargüzü e, tarafında olduğum için bu taraflara çok fazla bilmediğimden dolayı dolmuşa bindik.
Biraz sesli konuş ki duyulmaz araba sesleri.
Dolmuşa söyledik, dedik vergi dairesinde iki kere söyledim hatta. Vergi dairesinde bırakın bizi. Dedim, tamam dedi.
O şekilde ben sizden önce geldim.
Dolmuş baktım. Dolmuş baktım oysa ki gidiyor. Dedik vergi dairesini geçtik mi dedik. O dedi çoktan dedi geçtik dedi. E söyledik size dedi. Ondan sonra biz karşıya geçmemizi söylediler. Başka dolmuşa verdi. Onlar geri getirdiler. Ee, yoksa sormasaydık çoktan bayağı bir giderdik herhalde. Kişiler bizden önce gelmiş. Bekliyordu. Aa, o şimdi boşluk. Annem.
Nerede kaldı? Kız
Annem yok. <laughs> Annem oraları çekiyor. Bak burada benim bölümüm burası böyle. Ben de seviyorum biliyorsunuz resim yapmayı. Diyoruz. Evet, yakın. on dakikalık yol şöyle. Hı?
Geliyor anne.
Vergi işlemlerimde e, biraz aksilikler oldu. E, onaylanmamış. Tekrar Ziraat Bankası'na geçmem gerekiyordu. Vergi dairesi, bir Ziraat Bankası arasında ikide bir mekik dokudum ama e, işim yarım kaldı. Ondan dolayı bugün halletmek bıraktım. Çünkü yağmur da çok yağıyordu. Yağmurda olacak iş değil. Şevval'i sormuşsunuz. Şevval <laughs> geldi.
Merhaba.
Baran e, benden tekrardan kumpir istedi. Dün de yapmıştım. E, kumpiri çok seviyor. Yine kumpir istedi. Şu an Baran'a kumpir yapıyorum. Artı tanem de mantı istedi. Şevval sen ne istedin? <laughs> Hep beraber mantı ve e, kumpir yiyeceğiz. Şimdi onların hazırlıklarına başladım. Ben şu şekilde göstereyim. Evet. Hazırlıklarım başladı.
Evet, şimdi mantımızı döküyorum. Mantım da çok azmış. Alt köşesinde e, yine varmış mantım. Onu da ilave ettim. Şimdi mantımı haşlayacağım. Aa, bir de çay suyu koymayı unuttum. Çay suyu koyacağım.
<laughs>
Tanem orada yaramazlık peşinde.
Anne bu beni dövecekmiş.
Ama ben de seni döveceğim.
Aha. Herkes seni dövecek.
Evet.
Dur.
Bak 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 bak. Bak.
Herkes.
Ay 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 bir çarpı çarpı verdim.
Aha. Çarpıştık, gördün mü?
Evet.
Akşam, akşam var.
Dışarıda yağmur.
Akşam misafir var. Ben seni niye tutayım?
Şevval'e mantı görevini verdim. Ben de e, kumpiri hazırlıyorum. Evet. Çayımızın suyu da kaynamış.
Senin küçük çırpıcın vardı ya.
Elim yanıyor.
Bir de hiç gelmezmiş.
Kim?
Malzemeler.
Malzemeler geldi. <laughs> Gelmeyecek diye tahmin ediyorum.
De gelmeyecek diye tahmin ediyorum.
Buram buram boğuluyor.
Gerçekten hamur olmuş bu hep.
Aman.
Şuna bak.
Diyor iyidir. Olsun. Mantıyı unuttuk da. <laughs> Birazcık mantıyı unutmuş olabiliriz.
Sen, sen unuttun.
Evet.
Şeye daldık. Gitti.
Evet. Bir eşofman sevdasına daldık.
Sarımsak.
Sarımsak çekmeceden.
Hayır.
Sebze.
Şöyle aşağı indirirsem daha rahat olacak. Niye arıyorsun?
Şey, rende.
Arayıp da bulamadığın şey.
Rende.
Şurada acaba. Küçük rende mi? Küçük rende dolabın üstünde.
Dolabın üstünde mi?
Burada hummalı bir çalışma var. Şevval bir yandan, ben bir yandan.
Şuna koyayım mı?
Neye? İstediğin o sığ sığar mı? O bence sığmaz. Aşağıda var ya şeffaflar. Bence onları yap.
Şu yuvarlağı.
Bir türlü, <laughs> bir türlü tabak seçimini doğru yapamadı.
Ama çok da varmış. Az gibi. Sen kaç paket yaptın ya?
Bir buçuk.
Ya çok yani.
Evet, şu şekilde ben şimdi fırına atıyorum kumpirimi. Sonrasında kaşar peyniri ilave edeceğim. Biraz onlar pişsinler.
Şevval bulaşıkları toparladı. Kumpir de pişiyor. Ve taneme ayrı yaptım mantıyı. Onu hani istemedi. Burada mantım hazır. Kumpirim de hazır çıkıyor. Ile birlikte şimdi Netflix'ten biz film izleyeceğiz. Ondan öncesinde Baran benden puding istedi. Şimdi puding yapıyorum. Pudingimi yaptıktan sonra oturup aşağıya oğlumla beraber keyif yapacağız.